Biz Osmanlıyız. Ceddinin askerleri.
Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim dedemin taht kavgasında sürüldüğü ve Papa'ya esir düştüğü.
Öyle. Varlığından devletin her daim şüphesi oldu. Lakin şehzadeler her dönem devletin başına bela açtıkları için korku yarattı bu iş.
Nasıl bir iş bu?
Türkler idarede tek olsun ister. Selçuklu Devleti kardeşler arasında paylaşıldıkça yıkıldı. Bunu gören Devleti Aliye, devletin kardeşler arasında paylaşılmasına yasak getirdi. Deden Cem Sultan, Anadolu'yu ben, Trakya'yı sen idare et diyerek Sultan Beyazıt'a bir teklif sundu. Bu kabul edilmedi. Şimdi aynı meselede seninle de çıkar.
Siz bana ne yapacaksınız?
Komutan Marcus'un bir tertibi var. Kendisini şehzade olarak tanıttı. Payitahta gelip ortalığı karıştıracak.
Siz ne yapacaksınız?
Onu payitahta götüreceğiz. Lakin senin de gelip hünkârımızın huzuruna çıkıp biat etmen şart.
Benim sultanlık gibi davam yoktur. Tek derdim bu zindandan çıkmaktır.
Öyleyse söyleyeceğim yerde bizi bekle. Bir gemiyle payitahta döneceğiz. Lakin evvel komutan Marcus'u buradan şehzade olarak çıkartmam şart.